Toplumumuzda ne yazık ki hala süregelen bir gerçek var. Erkek çocukları çoğu zaman ailenin göz bebeği olurken, kız çocukları arka planda bırakılıyor. Bazı evlerde bu durum öylesine belirgindir ki, kız çocuk büyürken hep kendini eksik, sevilmemiş, yalnız hisseder. Düşün, aynı ailede doğuyorsun ama sırf cinsiyetin farklı diye aynı değeri görmüyorsun. Erkek kardeşine daha çok ilgi gösteriliyor, onun başarısı daha çok takdir ediliyor, yaptığı hatalar daha kolay affediliyor. Sense ne yaparsan yap, kızsın diye geri planda bırakılıyorsun. İşte bu adaletsizlik yıllarca kalbinde derin yaralar açıyor. Birçok insan bunu dile getirmese de içten içe şöyle düşünüyor. Benim ailem erkek kardeşlerimi hep benden daha çok sevdi. Onlar değerliydi ama ben hep geri planda kaldım. Bu his çocuklukta yaşandığında insanın ruhunu ömür boyu etkileyen bir iz bırakıyor. Belki sen de bu satırları okurken kendi hayatını hatırlıyorsun. Küçükken bir bayram sabahı yaşadığını hatırlıyorsun. Kardeşine yeni kıyafetler alındı ama sana ikinci el verildi. Okulda başarılı olduğunda bile bu başarı çok konuşulmadı ama erkek kardeşinin en ufak başarısı evde büyük bir gurur kaynağı oldu. Bir gün hata yaptığında sana kız kısmı dikkatli olmalı dendi ama erkek kardeşin aynı hatayı yaptığında olsun erkek adam yapar diye geçiştirildi. İşte tüm bu örnekler birikir birikir ve sonunda kız çocuğu kendini yalnız, değersiz hisseder. Halbuki Allah katında kız ve erkek arasında hiçbir fark yoktur. İkisi de aynı şekilde değerlidir, aynı şekilde emanettir. Ama maalesef kültürel yanlışlar yüzünden aileler bazen farkında olmadan kız çocuklarını ihmal ederler. Bu ihmalin sonucu kız çocuklarının iç dünyasında derin yaralar açar. Çocuklukta görmezden gelinen bir sevgi ihtiyacı yetişkinlikte de devam eder. Kimi kadın hayat boyu kendisini kanıtlama çabasında yaşar. Kimi sevilmediğini düşündüğü için hep eksiklik hissi taşır. Kimi de yanlış ilişkilerde kaybolur çünkü aslında aradığı tek şey çocukken göremediği o şefkat ve değerdir. İşte bu yüzden çocuklukta yaşanan sevgi eksikliği sadece bir anı değil, bir ömür süren bir yara gibidir. Ama burada asıl unutulmaması gereken nokta şudur. Senin değerini belirleyen ailenin sana davranışı değil, Allah'ın sana verdiği değerdir. Allah kız çocuklarını o kadar değerli görmüştür ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde kime iki kız evlat verilmişse onlara iyi davranır ve yetiştirirse bu onu cennete götürür buyurmuştur. Yani toplumda hor görülen, ikinci plana atılan kız çocuklarını Allah aslında en büyük mükafatların anahtarı yapmıştır. Sen kendini ne kadar değersiz hissetsen de Allah katında değerli, önemli ve sevgili bir kul olduğunu unutma.
Bu noktada sana bir soru sormak istiyorum. Sen hiç böyle bir duygu yaşadın mı? Ailenin erkek çocuklarını daha çok sevdiğini düşündün mü? Eğer evet diyorsan yalnız değilsin. Yorumlarda bu duygunu paylaşabilirsin. Çünkü bu konuyu yaşayan çok kişi var. Böylece hem kendi duygularını ifade etmiş olursun, hem de başka insanlara yalnız olmadıklarını hatırlatırsın. İşte bu paylaşmanın ve dayanışmanın en güzel yönüdür. Şimdi asıl önemli noktaya gelelim. Eğer sen çocukluğunda böyle bir yalnızlık yaşadıysan, bu yarayı nasıl iyileştirebilirsin? Çünkü geçmişi değiştiremeyiz. Ama bugün kendimize nasıl davranacağımızı seçebiliriz. Öncelikle şunu bilmelisin. Sen Allah'ın yarattığı, değer verdiği bir kulsun. Allah seni erkek ya da kız olduğun için değil, kalbinin temizliğiyle, sabrınla, imanındaki güzelliklerle değerlendirir. Kur'an'da defalarca kez Allah katında en üstün olan, takvarca en üstün olandır buyurulmuştur. Yani mesele cinsiyet değil, Allah'a yakınlık meselesidir. İkinci olarak ailenin sana eksik verdiği sevgiyi sen kendi içinde yeniden inşa edebilirsin. Çocukken alamadığın sevgiyi şimdi kendine verebilirsin. Kendini hor görme, değersiz hissetme. Unutma, Allah seni seviyor. Bu dünyada kimse sana değer vermese bile senin Rabbin seni görüyor, biliyor ve kalbine rahmet indiriyor. Dua ettiğinde, gözyaşı döktüğünde, yalnız kaldığında Allah yanında. İşte bu gerçek kalbinde yeni bir özgüven oluşturabilir. Üçüncü olarak bu yaşadıklarını başkalarına da fayda sağlayacak bir şeye dönüştürebilirsin. Belki senin gibi hisseden kız çocukları var. Belki aynı acıyı yaşayan genç kızlar şu an sessizce ağlıyor. Sen bu farkındalığı kullanarak başkalarına destek olabilirsin. Onlara şunu söyleyebilirsin. Sen değerlisin, sen önemlisin, Allah seni seviyor. Belki tek bir sözün onların hayatını değiştirebilir. İşte bu yüzden çocuklukta yaşanan sevgi eksikliği sadece bir anı değil, bir ömür süren bir yara gibidir. Ama burada asıl unutulmaması gereken nokta şudur. Senin değerini belirleyen ailenin sana davranışı değil, Allah'ın sana verdiği değerdir. Allah kız çocuklarını o kadar değerli görmüştür ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde kime iki kız evlat verilmişse, onlara iyi davranır ve yetiştirirse, bu onu cennete götürür buyurmuştur. Yani toplumda hor görülen, ikinci plana atılan kız çocuklarını Allah aslında en büyük mükafatların anahtarı yapmıştır. Sen kendini ne kadar değersiz hissetsen de Allah katında değerli, önemli ve sevgili bir kul olduğunu unutma.
Bu konunun toplumda daha çok konuşulması gerekiyor. Çünkü hala bazı ailelerde kız çocukları küçümseniyor. Hala bazı evlerde erkek çocuklarına daha çok değer veriliyor. İşte bu yanlışı değiştirmek için senin de ses çıkarman çok kıymetli. Bu videoya yorum yaparak, paylaşarak aslında bir farkındalık hareketine katılmış oluyorsun. Belki senin yorumun başkasının gözünü açacak. Belki paylaştığın bir video bir anne babanın düşüncesini değiştirecek. İşte o zaman geçmişte yaşadığın acı başkaları için bir ışık olacak. Ve son olarak bu videoyu izleyen herkese bir çağrım var. Eğer kız çocuğu yetiştiriyorsanız onlara erkek çocuklardan az değil, belki daha çok değer verin. Çünkü onların kalbi narindir. Kırıldığında uzun süre tamir olmaz. Bir kız çocuğuna verdiğiniz küçük bir sevgi onun bütün hayatını güzelleştirebilir. O sevgiyle büyüyen bir kız toplumda güçlü, özgüvenli ve mutlu bir birey olur. Unutma, senin hikayen sadece senin değil. Belki de Allah seni bu sınavdan geçirdi ki başkalarına ışık olasın. Bu yüzden lütfen bu videoyu izledikten sonra yorumlarda duygularını yaz. Çünkü senin hikayen başkalarının yaralarına merhem olabilir. Ve kanalımıza abone olmayı unutma. Burada her zaman senin kalbine dokunacak, hayatına yön verecek ve seni Allah'a yaklaştıracak içerikler bulacaksın.